Randevu sisteminde yaşanan aksaklıklar nedeniyle on beş gün randevu alamayan Çorumlu gazeteci Mehmet Fatih Uysal, geçtiğimiz Cuma günü hastaneye yatırıldı. Gazeteci Mehmet Fatih Uysal'ın vefatı ülke gündemine taşındı.
Çorum Haber. Şimdi bakın, dün Çorum'daki meslektaşlarımla da konuştum. Buna dikkatinizi istirham edeceğim. Çünkü çok basit bir ihmal bile can alabiliyor. Dikkatle takip edin lütfen. Çorum'da beyefendiliği ile tanınan gazeteci Mehmet Fatih Uysal, sağlık sisteminin sakatlığı yüzünden ani olarak aramızdan çekip gitti. Mehmet Fatih Uysal sosyal medya hesabından on altı Aralık'ta şu mesajı paylaşmıştı. Hastalanırsan da sessizce hastalan, iyileşirsen de sessizce iyileş, ölürsen de sessizce öl. yirmi, yirmi Aralık'taki paylaşım ise şöyleydi. Ağır bir hastalık geçiriyorum. Bu acayip sağlık politikası sonucu ancak on beş gün sonra doktor yüzü görebildim. Çektiğim eziyet yanıma kar kaldı. Cuma günü de hastaneye yatacağız. Hayırlısı bakalım. Gazeteci Fatih Uysal karaciğer ve safra kesesi rahatsızlığı nedeniyle Cuma günü acilden hastaneye yattı. Ne yazık ki tedavi geciktiği için yirmi altı Aralık Pazartesi sabahı hayata veda etti. Bu da işte Çorum Haber'den bir manşet.
Peki efendim, şimdi bir de randevu sistemine, randevu meselesine bakalım hastanelerde. Şikayet etti. Bir kıymetli yurttaşımız şikayet etti. altı gün sonra hayatını kaybetti.
Sağlık nerede abi şu anda? Söyler misiniz bana? Benim bir evladım var. Bak. Düşmüş, travmaya geçirmiş. Ben ne yapayım? Hani şimdi sağlık ön plandaydı.
Doktorlara kabahat bulamıyorsun ki. Bak doktorlar ne yapıyor? Elinden geleni yapıyor adamlar.
Doktorlar elinden geleni yapıyor ama yine de yetişemiyorlar. Hastanelerin önünden hasta yakınlarının tepkisi yükseliyor. Çorum'da da bir gazeteci randevu alamadığı için sosyal medyadan isyan etti. altı gün sonra ölüm haberi geldi. Gözler yeniden randevu çilesine çevrildi.
Ağır bir hastalık geçiriyorum. Bu acayip sağlık politikası sonucu ancak on beş gün sonra doktor yüzü görebildim. Çektiğim eziyet yanıma kar kaldı. Cuma günü de hastaneye yatacağız. Hayırlısı bakalım.
Akciğer hastasıydı elli sekiz yaşındaki gazeteci Mehmet Fatih Uysal. Bu paylaşımı yaptığında tarih yirmi Aralık'tı. İddiaya göre ayın başından beri Amasya'da çeşitli hastanelerden randevu almaya çalıştı, alamadı. on beş gün sonra memleketi Çorum'da bulabildi randevu. üç gün sonrasında yatak bulundu. yirmi üç Aralık'ta hastaneye yattı, yirmi altı Aralık'ta hayatını kaybetti. Neredeyse Türkiye'nin tamamında aynı randevu sorunu yaşanıyor. Hastalar randevu bulamıyor. Acil hastalığı olanlar da tedavi olabilmek için günlerce beklemek zorunda kalıyor.
Ne randevusu? Abimin pazar günü ayağı kırıldı. Şeyde üç gün acilde kaldık. Yatırmadılar. Ne zaman ameliyat alacaklar belli değil. Acili bekliyor işte. O, abim gibi kaç kişi bekliyor.